Adıyaman'da jandarma ekipleri yaptıkları arazi arama ve taramada terör örgütü PKK, KCK'ya ait birçok sayıda patlayıcı yapımında kullanılan malzeme ve yaşam malzemesi ele geçirdi. Adıyaman İl Jandarma Komutanlığı ekipleri Eren 8 operasyonu kapsamında Adıyaman Merkez Derinsu Köyü kırsalında icra edilen arazi tarama faaliyetleri esnasında PKK, KCK terör örgütü mensupları tarafından kullanıldığı değerlendirilen ve toprağa gömülü vaziyette malzemeler bulundu. Toprağa gömülü halde 3 adet 50 litrelik jelikan bidon, 1 adet 12 kilo mutfak tüpü, 1 adet 2,5 kilo piknik tüpü, 1 adet piknik tüpüne ait başlık, 1 adet sırt çantası şeklinde torba, 1 adet 50 santim uzunluğundaki akü bağlantı kablosu, 2 adet akü, 2 adet poşet içerisinde 50 kilo gübre, 1 adet el testeresi ile çok sayıda yaşam malzemesi ele geçirildi. Ele geçirilen malzemeler Cumhuriyet Başsavcılığına talimatı doğrultusunda olay yerinde imha edildi. Jandarma halkın huzur ve güvenliğini sağlamak maksadıyla her türlü terör örgütleriyle mücadeleyi azim ve kararlılıkla devam ettireceğini söyledi.